Parçalanmış zamanın kemiği, yorgun belimin ortasında kırılmış boş bir şişe bütünlük şimdi. Hayat can yitirmiş, yırtılmış kitapların dediği. Son çıkmış gelir karşıdan yılgınlık, ilk seferinde yenilirse gönül, bil ki, bil ki dirilmez, sakın ha. Ürün erken erken yerlere düşe. Hatta kirli sularda boğulmuş çocuklar, yetişin, yetişin hele. Gelecekse umutsuzluğun sonu, hazır yüreğim er vakit, parçalı şiirler dolaşır dilden dişe. Sorarım, sorarım susmayın canlar söyleyin, onları anlatın bizleri size. Geri kalanım kimi önden gidenim. Neyi nasıl eyleyecek deyiverin, deyiverin hele. Geriden gelen sessiz olan küsmüş saçı örgüsüz kızı. Bunca insan karşı mı duracak aç kurdun kargasını, dişi kuşun parçaladığı uyumsuz kokuşmuş kışa? Yoksa zaman süresinden çalıp ekleyecek mi kaybettiği kimliğine kendisini birleştirip yamaları, yamaları paramparça. Yitirilmiş zamanın dirliği, yangın sırtımın ağrısında yıkılmış baş bir köşe yılgınlık şimdi. Hayat can yitirmiş, utanmış çorapların gediği. Çiçek sıkılmış cansız bahçeden, uç zihinler kör zaferinde açılırsa sümbül kokudan durulmaz ha. Kimimiz yorgun illere göçe, hatta kızıl taşlarda dövülmüş yiğitler, yetişin, yetişin hele. Sönecekse bağımlılığın tözü, azar köçeğim, tar çalıp dalgalı şuurlar bulaşır zevkten bize. Sularım, sularım yanmayın canlar, dinleyin şunları, yaslayın dizleri bize. Kime bakayım geride? Önde gideyim niye, neden gürleyecek soru verin, soru verin hele.
Geleni gönderen sözsüz oyunlar kızmış teli çalgısız saza. Bunca hayvan karşı mı çıkacak ak postun sevdasını, azılı puştun gancaladığı ürünsüz yığılmış boşa. Yoksa zaman hecesinden alıp bekleyecek mi eklettiği sözcüğüne, cümlesini yetiştirip demeleri, demeleri paramparça, demeleri paramparça.